Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. 2024 üniversite tercihlerinizi yapmaya devam ediyorsunuz. Bugün de son günde arkadaşlar, ancak ÖSYM'den açıklama geldi. Tercihler 2 gün uzatıldı arkadaşlar. 4 Ağustos'a kadar tercihlere uzatma yapıldı. Bugün 2 Ağustos. 4 Ağustos ne zaman? Pazar günü. Önümüzdeki pazar günü saat 23.59'a kadar tercihlere ilave süre verildi. 2 gün süre verildi. Uzatıldı. Uzatılma haberi de arkadaşlar yaklaşık yarım saat kadar önce ÖSYM'nin sitesinden duyuruldu. Uzatılması da güzel oldu. Son gün diye bugün bayağı bir telaş yapıyorduk. Hala tercih yapmamış olanlar bugün son gün diye bayağı bir telaş yapıyorlardı. Tercih yaparken zaman zaman ÖSYM'nin sitesinde de sıkıntılar yaşanıyordu. Bazen YÖK Atlas'ta da akşam saatleri özellikle sıkıntılar yaşanıyordu. Uzatma yapılmış olması güzel oldu. ÖSYM'de kolay kolay uzatma yapmaz ama tercihlerde 2 gün uzatma yaptı. Tercihlerinizi hala yapmadıysanız 4 Ağustos'a kadar işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercihlerinizi nasıl yapacağınıza dair kanalımızdan zaten videolar yeterince paylaştık. Videolarımızı izleyerek tercih işlemlerinizi yapabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında tercih danışmanlığı videomuzun linki de var. Açık öğretimden tercih yapacaksanız o videomuzu izledikten sonra bize de ulaşabilirsiniz. Açık öğretim tercihlerinizde sizlere yardımcı oluruz. Bu videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten tercih danışmanlığı videomuzu izledikten sonra bize ulaşmak isterseniz WhatsApp'tan bizimle iletişime geçerseniz tercihlerinizde, açık öğretim tercihlerinizde sizlere yardımcı oluruz. Gelişmeler oldukça kanalımızdan paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımıza da beğeni yaparsanız videolarımızın daha çok kişiye ulaşmasına vesile olursunuz. Teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.